Yetiştirirdim. Şimdi Şehir Üniversitesi'ne gelelim. Şehir Üniversitesi biz bu partiyi kurmamış olsak da bu zulme uğrardı. Neden biliyor musunuz? Sayın Cumhurbaşkanı ile akademik konuları konuştuğumuzda hep şu şeyi getirirdi. Özellikle bu akademisyenler bir imza aşı kampanyası falan yürüttüler, şey oldu ya, o sıralarda. Benim tutum belliydi. Düşünce özgürlüğü içinde herkes görüşünü şey yapar ama şiddete geldiği zaman ona karşı tavrı alırım. Hep şunu söyledi. Şehir Üniversitesi'nde de farklı düşünen bir sürü adam var. Bunlar gibi düşünen, bunlar gibi düşünen de tahmin edersiniz. Ben de hep şunu söyledim Sayın Cumhurbaşkanım. Akademi dediğiniz, üniversite dediğiniz şey farklı düşüncelerin yaşadığı bir ortamdır. Herhangi bir üniversite tek tip olsaydı ben orada ne okumak isterdim, ne ders vermek isterdim. Şu anda da aynı kanaatteyim. Şehir Üniversitesi'nin mevcudiyetinden iki kesim rahatsız oldu çok. Bir FETÖ'cüler. iki bin on yılında Emre Uslu'nun bir yazısı var. Bulun çıkarın Zaman Gazetesi'nde. Türkiye'de gerçek insan şey yapan, tehlike olan ya Şehir Üniversitesi, Bilim Sanat Vakfı ve Şehir Üniversitesi diye yazar. Niye?
Özgür düşünce.
Niye biliyor musunuz? Çünkü onlar bir sürü üniversite kurdular her yerde.
Evet.
Tek bir düşünür yetiştiremediler. Tek bir özgün düşünce üretemediler. Çünkü şartla, şart köleleştirilmiş zihinlerle özgür düşünce olmaz. Ve Şehir Üniversitesi'ni tehdit olarak gördüler. Her türlü çamuru Şehir Üniversitesi'ne atmaya çalıştılar. İkinci kesim ise üniversite dediğiniz şeyi on iki Eylül şartları gibi, yirmi sekiz Şubat şartları gibi fermanla, talimatla e, çalışan bir yer olarak gören zihniyetti. Bu bazen seküler olur. Yani on iki Eylül'de, yirmi sekiz Şubat'ta bazen maalesef bugünkü YÖK zihniyeti olur. Talimatla üniversite kapatır. İlim adamı o kişidir ki talimatla değil, vicdanıyla ve aklıyla davranır. Ben, benim Şehir Üniversitesi'nde benim aleyhime yazanlar da vardı. Eleştirenler vardı. Şehir Üniversitesi'nde bakın çıkartırım yazılar. Ve benim öğrencim olan, hadi vereyim çok isim de verebilirim. Benim öğrencim, benim yetiştirdiğim öğrenci Dışişleri Bakanı iken benim eleştiren yazı yazdı. Benim önüme getirdiklerinde tabii dedim. Ben onlara eleştirmeyi öğrettim. Benimle ikinci kademeye geçen öğrenciler bilirler. Yani makale okumaya başladıklarında ta o yıllarda yirmi sekiz. Önce kendi makalemi verirdim. Şunu bir eleştirin derdim. Beni eleştirmeyi öğretemediğim bir öğrenci benden daha iyi ilim adamı olamaz. İmam-ı Azam, İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed ilişkisi böyledir. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed demişlerdir ki bizim imamımız, hocamız şöyle dedi ama biz şöyle düşünüyoruz.
Evet.
Biz Bilim Sanat Vakfı'nı böyle kurduk. Şehir Üniversitesi de böyle kuruldu. Ama Şehir Üniversitesi'nin bu şeyi tabii bugünkü talimatla iş yapan akademisyenlerin ahlakıyla özdeşleşemez. İyi ki de ne olurdu biliyor musun? Şöyle deniyor. Ya siz bir gidip Cumhurbaşkanı'na konuşsaydınız. Ömer Bey'e de söylendi, Ömer Dinçer'e. Bir gidip konuşsaydınız. Muhtemelen verirdi. Bir dakika. Sayın Cumhurbaşkanı ben her şeyi konuşurum. Ama ne kendim için ne bir kurum için bir şey istemem. Bir. İki. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı bu üniversiteyi gidip de biz yalvarsaydık, Biliyorum ne olacağını. Yalvarsaydık. Hadi o da vicdanı şey gelip ki bu, bu ilişkinin esası yanlıştır. Esası yanlıştır. Sayın Cumhurbaşkanı bir üniversitenin kapatılmasına veya kapatılmamasına karar vermemeli. Ben kim olursa olsun vermemeli. Ne olacaktı biliyor musunuz? Muhtemelen doğrudan dolaylı ya şu isimler var ya bunlar bizi çok eleştiriyor veya şöyle şöyle tweetler atıyorlar. Bunların üniversite ilişkisi kesilse iyi olur diyeceklerdi. Arkasından
Konuyu biraz daha böyle farklı yerlere getirmek istiyorum.
evet bu sonuçta şuraya şunun için söylüyorum.
Siz
Bu öğrencimizin sorusuna cevaben eğer Gelecek Partisi'ni kurmasaydık da Şehir Üniversitesi'nin özgürlükçü karakteri rahatsız ederdi.
hı hı. Yine kapatacaklar diyorsunuz.
Hı hı. Ama Gelecek Partisi'ni kurmadan çok önce, bir sene, iki sene önce Şehir Üniversitesi'ne baskılar başladı. Banka kredilerinin e, şeyi bir sene öncesine gider. Hukuk e, dava, mahkemede dava, dava sürecinin yeniden başlatılması bir buçuk sene öncesine gider. Yurt dışından temin ettiğimiz bir finansmanın engellenmesi bir sene öncesine gider. Daha ortada Gelecek Partisi yokken, hatta ben daha manifestoyu yayınlayıp efendim şey yapmadan, bir farklı bir eleştiri e, getirmeden de Şehir Üniversitesi üzerinde baskı vardı. Ama Gelecek Partisi, e, Şehir Üniversitesi öylesine bir eş zamanlı oldu ki bir anlamda o intikam hırsı doğrudan Şehir Üniversitesi üzerinden yansıdı. Ben de o zaman defaatlerce söyledim. yedi bin öğrenciden intikam almayın. Ben buradayım. Bana ne yapacaksanız yapın.
Yani siz bir zihniyetin cezalandırıldığını düşünüyorsunuz Şehir Üniversitesi üzerinden.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle ve bu sadece Sayın Erdoğan değil. doksanlı yılların anlayışını Türkiye'ye geri getirmek isteyenlerin projesidir bu. Sayın Erdoğan'a oy veren, destek verenler sakın yanlış anlamasınlar.
Burada şimdi
Bu mesele benimle onun arasındaki şahsi bir meselenin ötesinde bir meseledir. doksanlı yılların o otokratik zihniyetini geri getirmek isteyen aktörlerin hepsi bugün devrededir ve Sayın Erdoğan'ı bu yönde yönlendirmektedir.
işte bunu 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 anlamak istiyorum. Ee,